Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Miçotakis'ten skandal açıklama, Türkiye'ye küstah suçlama. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Miçotakis, Türkiye'ye yönelik skandal açıklamalarda bulundu. Birleşmiş Milletler ve Avrupa Birliği'nin, AB, Yunanistan'ın suçlarını ortaya döken sayısız raporlarına rağmen Ege Denizi'nde mültecilerin yaşadığı insanlık suçundan Türkiye'yi sorumlu tuttu. Ülkesinin zor durumdaki göçmenlere el uzattığını öne sürerek adeta insanların aklıyla alay etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Birleşmiş Milletler, 77. Genel Kurulu'nda Yunanistan'ın mültecilere yönelik insanlık dışı uygulamasını dünyaya duyurması sonrası Bloomberg'e röportaj veren Miçotakis, Yunanistan'ı göç konusunda insanlığa karşı suçlar işlemekte suçlamak akıl almaz bir şey ifadesini kullandı. Yunanistan'ın Birleşmiş Milletler raporlarında da ortaya çıkan mültecilere yönelik insanlık dışı muamelelerini görmezden gelen Miçotakis, denizde tehlikede olan on binlerce mülteciyi kurtardık iddiasında bulundu. Miçotakis, Yunanistan'ın yükümlülüğü olduğu üzere sınırlarını koruduğunu ve aynı zamanda temel insan haklarına saygı duyduğunu öne sürdü. Miçotakis, Türkiye'nin göçmenleri silah olarak kullandığını öne sürerek, onları cesaretlendirmeye çalışıyorlar, Yunanistan sınırına gönderiyorlar. Avrupa'ya itmeye çalışıyorlar, diye konuştu. Yunanistan'ın Ege Denizi ve Doğu Akdeniz'deki mültecilere yönelik vahşi muameleleri herkes tarafından bilinen bir gerçek. Yunan güvenlik güçleri, birçok kez mültecilerin üzerindeki değerli eşyaları alarak onları denizin derinliğine terk etti. Hamile ve çocuk dinlemeyen Yunan güçler, mültecilerin ellerini kelepçeleyip denize atıyor. Daha önce Türkiye, 19 düzensiz göçmenin Türkiye-Yunanistan sınırında donarak hayatını kaybettiğini duyurmuş, haber dünyayı ayağa kaldırmıştı. Birleşmiş Milletler, bu görüntüler karşısında şok olduk ve derin üzüntü duyduk. Yunanistan-Türkiye sınırında insanların öldüğüne dair bize ulaşan raporlar var, açıklamasında bulunmuştu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.